Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda Borsa İstanbul'da gitmemiş, aslında her hisse gidiyor ama son dönemde aslında bankacılık endeksi ve bazı sektörlere inanılmaz bir para giriyor. Hatta kaynağının bilinmediği söyleniyor. Bu aslında para giren sektörler yavaş yavaş artmaya başladı. Para giren hisseler var. Özellikle seçime kadar birçok hisseye para gireceği konuşuluyor. Dolayısıyla yatırımcılar olarak bizler de fırsatları aslında yakalamaya çalışıyoruz. Şimdi ben sizlerle bugün Borsa İstanbul özelinde para girmesi aslında başlayan, yani para girişi olan ancak henüz fiyata yansımamış, son bir haftada para girişi başlamış hisseleri paylaşıyor olacağım. Amacımız aslında biraz daha ucuz şirketleri bulmak, biraz yükselmemiş, geride kalmış, endekse göre geride kalmış şirketleri sizlerle bulmak ve bu şirketler içerisinde bir aslında kısa liste oluşturdum. Şimdi öncelikle bir Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul arkadaşlar son bir ayda %26 kazandırdı endeks. Tabii ki bazı hisseler inanılmaz fazla kazandırdı. Bankacılık endeksini ve bankacılık hisselerini zaten söylemek lazım. Çok yüksek paralar kazandırdılar. 3 aylık getiriye baktığımızda Borsa İstanbul %37, 1 aylık getiride %26'lık bir getiri sundu endeks bize ve dolar, altın her şeyi geride bıraktı. Şimdi bu gerçekten yola çıkarak aslında para girişi olan hisselerden bahsedeceğim. Özellikle son bir haftada, çünkü artık bankacılık endeksi dışında bazı endekslere, bazı hisselere de yavaştan para girmeye başladı. Ancak henüz fiyatlara yansımış değil. Bu aslında hisseleri sizlere anlatıyor olacağım. Fırsatları aslında kaçırmamak adına en azından bugün Borsa İstanbul'da sıfırdan başlayan ya da yeni bir hisse almak isteyen varsa hani onlar için bir fırsat olacağını sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle Yatırım 101 arkadaşlar, İlk defa bu aslında videoyu izliyorsanız, ilk defa Yatırım 101 ismini duyuyorsanız biz bir finansal okuryazarlık sitesiyiz ve tüm eğitimlerimize web sitemizden ya da YouTube katıl aslında üyeliklerinden ulaşabilirsiniz. Borsa ve hisse yorumları kısmında, şu kanalımızın borsa ve hisse yorumları kısmında son dönemde en çok bu aslında oynatma listesine videolar koyuyoruz. Özellikle temelinizle ilgili, temettüyle ilgili, büyüyen şirketler, karlılıklarını arttıran şirketlerle ilgili geniş kapsamlı paylaşımlar yapıyoruz. Örneğin temel analiz çalışmalarına bu borsa ve hisse yorumları kısmından ulaşabilirsiniz. Bazen bazı arkadaşların çoktan aslında değerlendirmesini yaptığım şirketlerin talep ettiklerini görüyorum. Arkadaşlar lütfen talep etmeden önce şuradaki bir oynatma listesine bakın. Burada birçok şirketin temel analiz videosunu paylaştım. İki uyarı daha yapmak istiyorum. Genellikle bu kanalların, yani videoların altında benim aslında logomu kullanarak WhatsApp'tan ulaşın şeklinde Bir spam mesaj var. Lütfen bu spam mesajı aldırmayın arkadaşlar. Ben size WhatsApp'tan ulaşmam. Dolayısıyla benim logomu kullanıyorlar. Ben bunları engelliyorum, işaretliyorum, aslında şikayet ediyorum ancak uyarı yapmak istedim. Bir de işte kim olduğunuzu bilmiyorum ama ancak biri bunun söylemesi lazım şeklinde bir uyarı var. Yani birileri böyle yazışıyor. Bunları da arkadaşlar lütfen itibar etmeyin. Çünkü bunlar tamamen spam. YouTube'da engelleyemiyoruz maalesef. Belki bir kısmınız görmüştür. Şimdi bu aslında iki uyarıyı yaptıktan sonra hemen haftalık para girin hisselerden bahsedeceğim. BIST 100 endeksinde arkadaşlar son bir haftadır para giren hisselerden bahsedeceğim. Ama amacımız hem para giren hem de aslında bu para girmesine rağmen henüz yükselme hareketini yapmamış şirketler, zaten teknik olarak da bunları gösteriyor olacağım. Şimdi aslında tüm listeye ben baktığımda tek tek liste üzerinden gitmeyeceğim ancak 4 şirket dikkatimi çekti. Son dönemde para girişi yüksek olmasına rağmen, yani şuradaki ben sıralama olarak en fazla para girişi olan şirketlerden en aslında azı olarak kıyasladım. Ancak fiyata yansımamış birkaç şirket belirledim. Bunlardan birincisi arkadaşlar Jantsa, para girişi oldukça haftalık bazda yüksek şirketlerden bir tanesi. Diğeri Selçuk Eczacı Deposu Selec arkadaşlar. Diğeri de üçüncüsü aşağıda Aksa olarak karşımıza çıkıyor. Bir de aşağıda logo var. Bunlardan bazılarını seçmedim. Çünkü seçmeme sebeplerim, örneğin Koza'yı ve İpek Enerji, yani İpek aslında ben bu şirketleri kendi yatırım aslında stratejime uymadığı için ya da mentaliteme diyeyim bu şirketleri kapsam dışı bıraktım ya da GYO'ları kapsam dışı bıraktım. Diğerleri de zaten para girmesine rağmen fiyata yansımış ve artmış şirketler, onları da bu tablodan ayıkladım. Dolayısıyla 4 tane şirket kaldı arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Jantsa demiştim. Jantsa'yı ben birkaç paylaşımda da üzerinden geçtim. Satışları, FOBÖ'yü ve aslında net karı düzenli biçimde artan istikrarlı bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Temel olarak birçok aslında kriterde gerçekten ön planda. Öz sermayesi düşük ve karlılığı çok yüksek şirketlerden bir tanesi. Yerli şirket ve ihracat ayağı da çok güçlü. Jantsa'da son hareketlere baktığımızda ise bir haftadır para girmesine rağmen hisse fiyatı gerilemiş durumda, geriliyor. Hisse fiyatının özellikle arkadaşlar 78'li bölgelere geldiğinde güzel bir alım fırsatı vereceğini düşünüyorum. Ben önümüzdeki dönemde artık BIST'e para girdikten sonra arkadaşlar genellikle gerçekten bu oluyor. Bir noktadan sonra hisseler yavaş yavaş artık yükselmemiş hisseleri insanlar bulmaya başlıyor. Umarım bu paylaşımda aslında biraz size bunları gösteriyor olurum. Jantsa'nın ben para girmiş olmasına rağmen henüz fiyatına yansımamış olduğunu gördüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Son dönemde özellikle hisse baskılandığını düşünüyorum. O yüzden de bu 78'li noktalara geri gelirse buradaki Fibonacci seviyelerini aslında takip ederek güzel bir fırsat yakalayabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden birinci şirketimiz arkadaşlar Jantsa, temel olarak zaten çok beğendiğim şirketlerden bir tanesi. İkinci şirket aslında Selçuk Ecza Deposu. Şimdi Selçuk Ecza Deposu'ndaki bilmeniz gereken önemli detaylardan, temel detaylardan bir tanesi, yatırım yaparken arkadaşlar ne demiştim? Faaliyet raporları, işte birçok şey okumanız lazım. Mesela eczacılık biraz geride kaldı son dönemde. Selçuk Ecza Deposu'nda arkadaşlar ben yıl sonu hatta Şubat'a kadar çok ciddi bir fiyat hareketi bekliyorum. İki temel sebep: İlaçlara aslında Temmuz ayından itibaren gelen zam. İkincisi de Selçuk Ecza Depoları, yani eczane depoları biliyorsunuz ilaçları çok önceden alıyor, depoluyor ve aslında daha sonra zamdan sonra satıyor. Dolayısıyla Temmuz'dan önce alınan birçok ilaç kutusunun Temmuz'dan sonra zamlı olarak satılacak olması şirkette büyük bir kar potansiyeli yaratacağını ve bunun bilançoya çok olumlu yansıyacağını düşünüyorum. O yüzden Selçuk Eczacı Deposu biraz aslında ben bunu katılda daha önceden paylaşmıştım. Özellikle desteği geçtiği için, yani buradaki direnci geçtiği için çok daha yukarı hareket edeceğini düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki dönemde bence ciddi potansiyeli olan şirketlerden bir tanesi Selçuk Ecza Deposu olarak karşımıza çıkıyor. Belki son dönemde şu an fiyat grafiğine baktığınızda size çok yükselmiş geliyor olabilir. Ancak endeksin yine görece gerisinde kalan şirketlerden bir tanesi. Önümüzdeki dönemde bilanço bazlı çok daha iyi hareketler sergileyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden de Selçuk Ecza Deposu'ndan beklentim var. Para girişi olan hisselerden bir tanesi Selçuk Ecza Deposu ve söylediğim gibi beklentisi özellikle 3. ve 4. çeyrek bilançolarında çok büyük bir bilanço net karı bekliyorum. Üçüncü şirketimiz arkadaşlar Aksa Akrilik şirketi. Aksa biliyorsunuz zaten herhalde son 1,5 senede gerçekten iyi kazandıran şirketlerden bir tanesi. Ama nasıl da kazandırmasın? Satışları, FOVE ve net karı istikrarlı biçimde artmaya devam ediyor Aksa Akrilik'in ve son dönemde ciddi bir para girişi de olmuş durumda. Teknik olarak baktığımızda Aksa güzel bir destek bölgesinde aslında bekliyor. Bu 55'li seviyelerin, yani şuradaki aslında Fibonacci birinci destek, ikinci destek çarpmış dönmüş, tekrar bir oraya değme, retest etme döneminde gibi duruyor. Dolayısıyla bu bölgeleri takip etmek lazım. Bu bölgelerden tepki hareketleri tekrar hissenin 63 bandına gelmesi, 63 bandı kırılması durumunda çok daha yukarıya gitmesine sebep olacaktır. Aksa Akrilik bu anlamda teknik olarak da güzel görünümüyle bence önümüzdeki dönemde fırsat sunan şirketlerden bir tanesi. Şimdi son şirket aslında Logo Yazılım. Logo Yazılım biliyorsunuz Şirketin aslında temel analiz videosuna YouTube kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Ben burada arkadaşlar birkaç şirketin, mesela Aksan'i burada değerlendirmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam Aksa Akriliği de değerlendirmiştim. Şöyle geriye doğru gittiğimde gösteriyor olurum onu. Şu an karşıma çıkmadı. Evet, Aksa'yı değerlendirmiştim. Aksa Akriliği burada görebilirsiniz. Şurada biraz daha ileride de logo yazılım var. Yani iki şirketin de çok detaylı temel analizi aslında kanalımızda paylaştık. Buralardan izleyebilirsiniz. O yüzden çok detay girmeyeceğim. Ancak özellikle son 1,5 senede, yani Kasım'dan beri bir sene diyelim, yazılım sektörü özellikle faiz artışı ile birlikte geride kalan sektörlerden bir tanesi yazılım ve teknoloji. Çünkü faiz hassasiyeti olan bir sektördür yazılım ve bilişim teknoloji sektörü. O yüzden Nasdaq Kasım-Aralık ayından beri çok ciddi düşmüş durumda. Çünkü Fed faiz arttırıyor. Şimdi bu tabii ki endeksler arkadaşlar çok paralel hareket ediyor. Yani yurt dışında bir endeks düşüş olduğunda bunu Türkiye'de de görüyorsunuz. O yüzden logo yazılımda aslında son dönemde geride kalan şirketlerden bir tanesiydi. Önümüzdeki dönemde ben logo yazılım tarafında da hareket olacağını düşünüyorum. Temel sebep zaten şirketin bilançosunu anlatmaya gerek yok. Satışlar, FAVÖK ve netkar sürdürülebilir biçimde artmaya devam ediyor. E-Devlet dönüşümleri ve aslında e-fatura gibi birçok KOBİ alanında çok fazla gelir fırsatı var. Bunları detaylı biçimde temel analiz videosunda bulabilirsiniz. Para girişi olan bir hisse henüz fiyata yansımamış durumda. Son bir haftadır aslında bu para girişini son bir haftalık performansta görüyoruz ve önemli destek bölgesinden de hareket aldı. Ben bu destek bölgesini aslında temel analiz videosunda anlatmıştım. Yani bu destek bölgesinden test edilip yukarı doğru çıktı. Yani 45'li fiyatlardan 50'li fiyatlara kadar geldi. Şimdi önünde bir 50 psikolojik direnci var. 50 psikolojik direnci açıldıktan sonra önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Para girişi özellikle logo yazılımda bir haftada ciddi boyutlara ulaştığı için sizlerle paylaşmak istedim bu şirketi de. 4 tane şirket paylaştım arkadaşlar. 4 tane şirket BIST'e göre aslında biraz geride kalmış ama haftalık para girişi tarafında yüksek para girişi olan hisselerdi. Umarım önümüzdeki dönemde bu 4 şirket bizlere güzel kazanç fırsatları sunuyor olur. Bu videoda arkadaşlar bu 4 şirketi sizlere anlatmak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.